Ya var ya.
Adım Nazmi Ege Kavakoğlu, Didim'den geliyorum. Ee, turnuvaya geldik buraya. Arkadaşlarımızla beraber olmaktan mutluluk duyuyorum.
Adım Talha, soyadım Tekdemir. Didim'den geliyoruz. Ee, turnuvaya geldik. Çok güzel bir ortam, arkadaşlarımızla eğleniyoruz. Başkana buradan teşekkür ediyoruz. Bütün takımlara da başarılar diliyorum.
E, Milas'tan geliyorum buraya turnuvaya. E, yağmur da olsa güzel bir maç çıkaracağız. Arkadaşlarımla beraber mutluyuz. E, iki bin on bir grubu olarak inşallah güzel bir maç çıkaracağız.
Adım Erdem, Milas'tan geliyorum. E, turnuvaya geldiğimiz için çok mutluyuz gerçekten. Ya hava yağmurlu olsa da eğleniyoruz burada.
İstanbul Üsküdar'dan geliyoruz. Biraz havayı açtı, bir sabah korktuk biraz ama şimdi açtı, gayet güzel. Yine ortam harika. Altınordu'ya yakışır bir şekilde turnuvamızı yapacağız inşallah.
Çocuklarımız çok mutlu.
Çok mutlular. Çok hevesle geliyorlar. Bizde de aynı şekilde. Hem tatil olması nedeniyle de işte katılım gördüğüm kadarıyla yoğun. Gayet güzel, her şey yolunda.
Ee, Uşak'tan geliyoruz. Uşak Altınordu Futbol Okulu. Ee, bunu biz pandemiden önce sürekli geliyorduk ama pandemiden sonra ilk defa geliyoruz. Ee, sağ olsun Başkanımız Seyit Mehmet Özkan bunları her zaman düşünüyor. Çocuklarımızı iyi düşünüyor. Şu şartlarda velilerimiz, çocuklarımız hepimiz buradayız. Amaç çocuklarımız eğlensinler, gelişsinler. Yani onlara ne katabilirsek bu turnuvalarda bizim için en büyük kar, en büyük e, fayda odur.